Arkadaşlar herkese merhaba. Çağ Aşan Eczacılar Platformu olarak düzenlediğimiz bölüm tanıtımları yayınımızda bugün Sayın Hasan YALÇINKAYA bizlerle birlikte. Hasan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hasan, öncelikle yayın teklifimizi kabul ettiğin için ben çok teşekkür ederim. Bizi kırmadığın için çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim. Rica ederim. Ne demek?
Bugün Hasan'la birlikte organik tarım işletmeciliği bölümünü konuşacağız ve Hasan'a önceden hazırladığım soruları soracağım. Hasan, istiyorsan vakit kaybetmeden yavaş yavaş başlayalım.
Tamamdır.
İlk sorum sana yönelik bir soru olacak. Kendini bize tanıtır mısın?
Tabii ki. Ben Hasan YALÇINKAYA, Konya Ilgınlıyım. 24 yaşındayım. Selçuk Üniversitesi Çumra Uygulamalı Bilimler Yüksekokulu mezunuyum. Bölümümü de ayrıyeten birincilikle bitirdim. Şimdi Mersin Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde Organik Tarım İşletmeciliği kendi bölümümde tezi yüksek lisans yapmaktayım. Birinci dönemdeyim, ders dönemindeyim.
Çok teşekkür ederim. Hasan, sen hem bölümü hem de fakülteyi birincilikle bitirdin değil mi? Ya onu da belirtelim.
Evet. <laughs> Aynen. 3.67 ortalamayla bitirdim.
Ya muhtemelen fakülte tarihinin de en yüksek ortalamalarından bir tanesiyle bitirdin.
Aynen öyle. Aynen.
Ya bölüm tarihinin kesin en yükseğidir de fakülte tarihinin de en yükseğidir büyük ihtimalle.
Zaten biz ilk zaten ilk ben Çumra'nın ilk mezunuyuz. Türkiye'nin üçüncü mezunlarıyız biz.
Çok teşekkür ederim. Hasan, istiyorsan bölümle alakalı yavaş yavaş sohbetimize geçelim. Hasan, öncelikle tercih sürecini bize biraz anlatır mısın?
Geçelim.
Bir de neden bu bölümü tercih ettin?
Tabii.
Bunlardan biraz bahsedebilir misin?
Tabii. İlk önce tercih sürecinden anlatayım. Tercih sürecimiz bizim 2015 yılındaydı. O zamanki YKS'ye, YGS, YKS, LYS diye geçiyordu. Girdim daha doğrusu. Yeterli miktarda puanımı aldım. Ve tercih süresine geldiğim zaman bölümlerde araştırırken bu okumuş olduğum bölüm o zaman daha yeni açılan bölümlerden biriydi. Türkiye'de iki yerde vardı. Bir Konya Selçuk Üniversitesi'nde ve Pamukkale Üniversitesi'nde vardı. Ben de hem ailemin de zaten tarımla uğraştığından dolayı tarım istedim. O yüzden bir nevi de Selçuk Üniversitesi olması daha iyi çünkü oradaki verilen eğitim, öğretim, yapılan projelere bakıldığı zaman biraz daha kalite yönünden biraz daha iyi olduğundan dolayı bu bölümü tercih ettim. Tercih süreci zaten 25 tane tercih yaptım ben.
Hepsi çoğunlukla tarım ağırlıklıydı ve bu bölümde o zaman yeni açıldığından dolayı yazdım ve ilk üçüncü tercihimde ve üçüncü tercihimde de geldi zaten. Okudum. Güzel bir bölüm gerçekten. Okurken zevk aldım yani. Neden bu bölümü tercih ettim? Onu söyleyeyim. Çünkü organik tarım ülkemin geleceği olan sektörlerden biri. Çünkü neden? Gerek hastalıklar, gerekse kimyasal toprağa kullanılan kimyevi gübreler maalesef toprağın yapısını bozdu ve biz de bu toprak yapısını düzeltmeye çalışacağız ve hastalıklar, insanların kanser vakaları da artmaya başladı ve onları en aza indirmeye çalışacağız. O yüzden bu bölümü tercih ettim.
Çok teşekkür ettim.
Rica ederim.
Tabii. Devam et. Lütfen tamamla.
Bu bölümde yani çok şey var. Gerekli bölüm yani çünkü şimdi Türkiye'nin 6 yerinde var bu bölüm. Çünkü insanlar artık kirlenmeye başladı. Çünkü topraklarımız kirlendi. İlk başta dünyamız kirlendi ve bu kirlenen dünyayı daha da yeşillenebilir hale, yaşanabilir hale ve sürdürülebilirlik teması bizim için önemli. Çünkü yapılıp bitirmesi değil, başlanıp sürdürülebilmesi önemli. O yüzden bu bölümü okudum. Okuduğuma da çok mutluyum ve gurur duyuyorum.
Çok teşekkür ederim. Hasan, o zaman biraz daha bölümün içeriğine girelim. Şimdi bölüm derslerinden hangi yıllarda hangi dersler var ya da diğer bölümlerden mesela ziraatten farkı ne, gıda mühendisliğinden farkı ne bu bölümün? Bunlardan biraz bize bahseder misin? Kaç yıllık bir bölüm?
Tabii ki. Bölüm lisans bölümüdür. 4 yıllık bir bölümdür. Ben ilk önce organik tarım işletmeciliği mezunu ne iş yapar onu söyleyeyim. Organik tarım işletmeciliği ekimden hasada kadar ve hasattan sonrası olan depolama ve depolamadan sonrası olan pazarlamaya kadar ki serüveni inceleyen, araştıran, raporlayan kişiye organik tarım işletmecisi denir. Biz ziraat dersleri ve işletme dersleri aldık. %50 ziraat, %50 işletme. Ders içeriklerine girecek olursak eğer bitki koruma, tohum, tohumculuk, gübreleme, sulama, aşılı aşı, budama, ondan sonra organik tarım zaten temelimiz o, ekoloji. İlk dönemlerde ilk yani okula başladığımız zaman da genel kültür dediğimiz inkılap tarihidir, tarih, İngilizce, Kimya, organik kimya onları aldık. Diğer dönemlerde de 2016, 2017 ve 2018 yıllarında da bölümle alakalı derslerimizi aldık. Mantar yetiştiriciliği olsun, solucan gübresi yani gübreleme dersinde onları aldık. Laboratuvarlara girdik. Laboratuvar dersleri de aldık. İşletme dersi olarak pazarlama yönetimi, ondan sonra üretim yönetimi, tarımsal işletmecilik, onları o dersleri aldık. Tarım ekonomisi dersini aldık. Yani bölümle ilgili olan dersleri aldık. Gıdayla da, ziraatla da, işletme karışımı olan bir bölüm aslında. Bizim bölüm şöyle, multidisiplin bir bölüm. Yani her daldan bir ders vardı yani. Yani her dalın dersini de aldık.
Ya ben şunu anladım senin anlattığından. Tarımın doğru şekilde uygulanması, doğru şekilde yönetilmesi ve doğru şekilde pazarlanması. Doğru mu anladım?
Aynen öyle. Aynen.
Çok teşekkür ederim.
Yani
Hasan, lütfen devam et.
uygulanan tarım politikaları da maalesef bir yanlışlık var Türkiye'de. Yani uzun vadeli değil, kısa vadeli bir şekilde sürüyor. O yüzden bunu da uzun vadeli bir şekilde olabilirliği için çalışılmakta.
Yani bu aslında tarım ekonomisiyle de ilişkili bir dersler alıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet, evet.
Çok teşekkür ederim. Hasan, sen konuşmanın bu sorunun başında söyledin ama ben yine de sorularım arasında olduğu için sormak istiyorum. Bu bölümü bitirenler nerelerde istihdam edilirler? Nerelerde çalışırlar?
Tabii ki. Zaten yeni yeni daha zaten mezunlarımızı veriyoruz. Ben kendim şimdi zaten yüksek lisans yapıyorum. Akademik alanda kendimi geliştireceğim Allah izin verirse inşallah.
İnşallah.
Diğer arkadaşlarım Tarım Bakanlığı bünyesinde Tarnet projesi var. Birkaç arkadaşım orada çalışıyor. Bir arkadaşımız Karaman'da organik elma yetiştiriciliği yapılıyor. Orada çalışmakta. Diğer arkadaşlarımız Ege tarafında tarım işletmelerinde çalışmakta. Yani bölümün iş istihdamı olanağı var ama tabii şimdi pandemiden dolayı şu anlar durdu. Ama inşallah ilerisi için çok güzel şeyler olacak yani.
İnşallah. Yani hem devlet dairelerinde, kademelerinde hem de özel sektörün işletmelerinde çalışıyorlar anladığım kadarıyla.
Evet.
Çok teşekkür ederim Hasan. Bir diğer sorum şu. Sen bu bölümü tavsiye eder misin?
Tabii ki de ederim ama bu bölüme gelmeden önce bu bölümü araştırıp gelmeleri lazım. Çünkü tarım öyle tamam okulda da öğreniliyor ama bunu ya teoriyi pratiğe dönüştürmek de lazım. Dediğim gibi Tercih yapmadan önce bu bölümle ilgili neler ve hangi dersler veriliyor, bu derslerin amaçları neler, bunları öğrenip gelmelerini istiyorum. Çünkü biz bunun çok biraz dezavantajını yaşadık yani. Çünkü direkt bize tarım dersleri falan verilince biz biraz afalladık desek doğrudur, yeridir yani. Öneririm yani çünkü geleceği olan bir bölümlerden bir tanesi ve şimdi artık 5 yerde yüksek lisans ve ayrıyeten bir tane doktora programımız açıldı. Yani akademik olarak düşünenler için onu söyleyebilirim. Diğer bir önceki soruda zaten devlette çalışma devlet istihdam ve özel sektörde de çalışma imkanı bulabiliyoruz. Bölüm güzel, zevkli bölüm. Yani öğrenirken, yani okurken öğreniyoruz, zevk alıyoruz. Yani ben öyle oldum yani. Benimle beraber birkaç arkadaşım daha böyle okurken zevk aldık, bir şeyler öğrenebildik yani. Ben zaten bitkisel üretimciyim. Zaten tarımsal faaliyetlere şöyle girersek eğer, tarımsal faaliyet bitkisel üretim ve hayvansal üretimin birlikte yapılmasıyla elde edilen bir tarımdır. Tarımsal faaliyetler böyle olur. O yüzden ya, o bitki yetiştirirken duyduğumuz haz, mutluluk hiçbir yerde yok zaten. Ya bir şeyleri elde edebilmek, o sonuçları güzel bir şekilde gözlemleyebilmek güzel bir şey yani. Bunu bir de laboratuvar ortamında da yapmak çok güzel. O yüzden tavsiye ederim yani.
Çok teşekkür ederim. Hasan, son soruma geçmeden önce şu aklıma geldi. Bu bölümde staj var mı? Yani fakülteyi okurken staj yapıyor musunuz?
Evet var. 2 dönem boyunca 30 yani 2'den 3'e, 3'ten 4'e geçerken iki dönem boyunca var. 30 günlük boyutlarda, periyotlarda. Yine dediğimiz gibi özel sektörde, okulda, yani kendi okuduğumuz okulda da yapabiliyoruz, özel sektörde yapabiliyoruz. Tarım Bakanlığı bünyesinde de yapılabiliyor. Ben kendim okulda yaptım zaten. Tarım Bakanlığı yapan arkadaşlarım da oldu. Özel sektörde, gübre bayilerinde, ilaç bayilerinde, tarım işletmelerinde yapan arkadaşlarım da oldu.
Çok teşekkür ederim. Sen okulda yaptın anladığım kadarıyla. Okulda ne yaptın stajda Hasan? Biraz bundan bahseder misin?
Evet. Tabii ki. Okulda ilk solucan gübresi üretimi, çünkü solucan gübresi organik tarımın en başlarından biridir diyebilirim. Çünkü o da artık bir organik Tarım Bakanlığı bünyesinde artık organik gübre olarak sayılmakta solucan gübresi. Çünkü neden solucan gübresi? Toprak yapısını iyileştirdiğinden, strüktür miktarını arttırdığından ve bitkinin gelişimini, ürün ve kalitesini geliştirdiğinden dolayı solucan gübresi üretimi yaptık. Sonra organik mantar yetiştiriciliği, kültür mantarı yetiştiriciliğini yaptık. Seralarda bahçe bitkileri ve süs bitkileri olarak lavantadır, kekiktir, nanedir, onun yetiştiriciliği ilgilendik. Ondan sonra hidroponik ortam dediğimiz, yani sulu ortamda mısır çimlendirip çimlenen mısırları biz ayrıyeten hayvancılığa da okulda vermiş, tavukçuluk yapmış, organik tavukçuluk yapılmıştı. Çimlenen mısırları tavuklara yemleme dersi de aldık biz. Yemleme, yani yem rasyonu diyoruz biz. Hayvanın ne kadar yem yiyeceğini miktar belli eden miktarı yem rasyonu denir. Yani yemlemeyi de öğrendik. Benim diyeceklerim bu kadar.
Çok teşekkür ederim.
Laboratuvar ortamında da çalıştık.
Hasan,
6 tane proje ürettim ben zaten. Laboratuvar ortamında da giriştik. Yani her şeyini gördük. Yani bir etüv cihazı nasıl kullanıldığı, bitkilerinin bitki boyu, yaprak sayısı, kök uzunluğu nasıl ölçülebileceğini de öğrendik. Yani her tarafa aşinaydım. Şimdi artık iyice aşinayım. Tezimi de zaten o yüzden onun üzerine kuracağım zaten.
çok teşekkür ederim. Hasan, bu bölüme birinci sınıftan başlayan arkadaşlara, bu sene birinci sınıfa başlayan arkadaşlara, şu an pandemiden dolayı okulda değiller ama okula başladıkları zaman, fakülteye başladıkları zaman neler önerirsin? Yani ne yapsınlar? Dil mi geliştirsinler? Ortalamayı mı yüksek tutsunlar? Yani sizin bölümde olmazsa olmaz dediğin şeyler neler?
Vallahi ilk hocaların arkasına yapışsınlar yani. Hocaların gerçekten bizim, ben kendi Selçuk Üniversitesi Çumra Uygulamalı Bilimler'deki hocalarımız çok değerli hocalarımız. O yüzden hocaların arkasına yapışsınlar ki çünkü hepsi altın bilgi veren kişiler yani. Ya bu bölümü çok iyi bilen, tarımdan iyi anlayan hocalarımız. Ortalamayı yani akademik olarak düşünenler için ortalama yüksek tutmalarını isterim. Stajlarını muhakkak ki muhakkak çok iyi yerlerde yapsınlar. Çünkü staj mesleğe başlangıcın ilk aşamasıdır, level'ıdır diyebilirim yani. Yani bu bölümde kendimizi nasıl geliştirebiliriz diye düşünsünler ve okulda yapılan bütün projelere katılsınlar. Ben zaten Selçuk Üniversitesi'nde bütün projelere katıldım, Çumra'daydım. Diğer üniversiteleri bilmek için onlar için yorum yapamam. Ama kendi üniversitemde dersem eğer biz her projeyi yaptık. Solucan gübresidir, mantardır, sıradaki bitki yetiştiriciliğidir. Bunların hepsine girdik. O yüzden yeni gelecek arkadaşlar için de dediğim gibi her şeyi yapsınlar. Tarım uğraşmaktır, tarım üretim demektir, tarım gelecek demektir. Yani şehirden gelen arkadaşlarımız da var mıydı? Vardı. Ben onu yapmam, bunu yapmam diyenler var mıydı? Vardı ama sonra ne oldu? Uğraştılar. Onlar da biraz uğraştı. Çünkü tarım demek şehirli köylü ayrım yapmamak demektir. Tarım üretim demek. Tarım bir gelecek demek. O yüzden zaten bizim temelimiz zaten yani bizim çağımızın başlangıcı tarım hayvancılık. O yüzden önem veriyorum. Onların da gelecek kişilerin de önem vermesini istiyorum. Hem okudukları yerde hem de geldikleri yerlerdeki bu tarımı nasıl geliştirebileceklerini düşünmelerini isterim yani.
Çok teşekkür ederim. Son sorum şu. Sen fakülteyi bitirdin. Bundan sonraki meslek hayatına nasıl devam etmek istiyorsun ve neden bu yolda devam etmek istiyorsun?
Ben mezun olduktan sonra akademik olarak düşünüyorum. Yüksek lisans düşünüyorum. Çünkü bu bölüm yeni bir bölüm olduğundan dolayı öğretim elemanı açıklığı var yani. Ya bu bölüme tarla bitkilerinden, tarım ekonomisinden, yani ziraatla ilgili bölümlerden hocalar gelmekte. Ama tabii ki bu bölümden yetişen kişilerin olması akademik anlamda, yani öğrendiğimiz teorik bilgileri pratiğe nasıl dönüştürebiliriz? Bunları o alanda görebilmek için ben mezun olduktan sonra yüksek lisans düşünüyorum. Yapmaktayım zaten. Yeni başladım. Bu dönem başladım. Pandemi geçen sene başlayacaktım. Pandemi vurdu maalesef. Bu yıl birinci dönemdeyim. Ders dönemindeyim. Allah izin verirse inşallah bitirdikten sonra doktora yapmayı düşünüyorum. Kendim bu alanda biraz daha gelişip yani organik tarımı daha da nasıl sürdürülebilir hale getirmeye çalışacağım inşallah. Ve bunu da hem kendim için hem ülkem hem vatanımız ve milletimiz için yapacağım. İnşallah güzel olur.
Çok teşekkür ederim. Hasan, benim sorularım bunlardı. Bizi kırmayıp hepsini tek tek samimiyetle cevapladığın için ben çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir sohbet oldu benim için de.
Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Estağfurullah, ne demek. Arkadaşlar, Çağ Aşan Eczacılar Platformu olarak gerçekleştirdiğimiz bölüm tanıtımlarında bugün Sayın Hasan YALÇINKAYA bizlerle birlikte Organik Tarım İşletmeciliği bölümünü konuştu. Hasan'a ben tekrardan çok teşekkür ederim. Bir başkaki yayınımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hasan, görüşmek üzere. Kendine iyi bak.
İyi günler, görüşürüz. Teşekkür ederim tekrardan.